Şimdi benim manyaklığımı kanıtlamam lazım. Şu evin arkasında bir çerdöver var. Ben nasıl manyaklığımı kanıtlayabilirim? Evin arkasına araçla gidersem manyaklığımı garanti kanıtlarım. İki adımlık yerde araçla gidiyorum. Bak bak bak, yaptığım hareketlere bak bak. Bak bak bak. Tamam, burada dur yeter. Evet, manyaklığımı bu şekilde kanıtlayacağım. Ne bakıyorsun lan? Önüne bak ha. Varsa bak. Oğlum bu traktör de hep çamur olmuş ya. Şuraya bak ya. Halbuki hiç kullanmadım. Yeni başladım ama. Neyse ben şimdi bir biçer döveri başlatayım bakalım. Biçer döver de biçer döver yani he. İçini de göstereyim. Başlatayım. Şöyle şunu takalım ve işçi tutacağım, çalışsın o. Ben uğraşamam yani. O çalışsın, ben başka işler yapacağım yani. Düzgün sür lan. Burada bir şeyler kalmasın. Geri dönüp bakacağım ha. Bunda ne yapıyoruz? Bundan mı başlayacak? Ha, şunları temizlemesi lazım tabi. Takalım bunda. <laughs> Hey yavrum nasıl alıyor yeri bak şimdi. Nereye çalıştırıyormuşuz abi? İndirme V'ymiş, tamam. Bak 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 nasıl getiriyor. <laughs> Ondan sonra katla diyor X'le. Böyle bir sürelim bakalım ya. Ben bunu direkt işçiye verim. O çalışsın abi. Şurada da traktör bekliyor. Oğlum her yerde bir traktör bekliyor lan. Her tarlanın durumu farklı. Yani mesela bu işte bunda yapılacak işlem, onda yapılacak işlem, onda yapılacak işlem farklı. Ekim birinde, birinde biçme falan filan yani işte. Gidip şunda da başlatayım o zaman. İşçiler çalışsın. Ben böyle biraz daha sağa sola gezip oyunu biraz daha mantığını kavramak istiyorum. Ne lan bu? Ben mi içeceğim lan buradan? Al işte. Al işte, olay çıkarmam için bir neden. Bu ne diyor lan? Ha, su tanklarını doldurmak içinmiş. Ben de sandım benim için yaptılar ya. Kendimi bir an değişik hissettim. Sabahın 7'sinde kalktık işimizin başına. Evet, bu da başlasın. Bu da ekim yapacak galiba. Takalım bakalım. Ha, ne yapacağız abi şimdi biz burada? Tohum seç. Tohum seç. Ne ekelim? Tamam abi. Sen başla burada ek götür bakayım hadi.
Tamam abi sen götür hadi. Oğlum bak işinizi düzgün yapın, yemin ediyorum benim gibi manyakla uğraşmak istemezsiniz ha. Başka var mı sağda solda öyle tarla? Oğlum 4 tane traktörle mi başladım lan ben buraya? Bir tane şu var, bir tane şu, bir tane şu. Tamam kaç etti? 3. Bir tane daha vardı galiba. Ha şu şey, tamam pardon. Biçer dövermiş o. 3-4 tane şeyle başlamak ne la? Acaba ortayı seçtik diye mi böyle başlattı? Bilmiyorum yani, bayağı zenginim. Evet arkadaşlar, şimdi olay çıkarmaya gidiyorum. Bakın kaç tane arabam var. Biçer döver var, bu traktör var, bu traktör var, bu var, bu var. Tren de var lan oğlum, ben zenginmişim zaten, ben niye uğraşıyorum ki? Hem de 2 tane var lan. Tövbe tövbe. Zenginmişim ben zaten lan. Ha buraya mı yerleştireceğim, sonra para kazanacağım öyle mi? Çok değişik ya. Bu şeyleri nereye satacağım? Bu galiba benim depo. Ha depo, tamam bu depoyu zaten. Haritaya neyle bakıyoruz abi? Ha şöyle. Şimdi bakalım. Neler varmış şimdi. Bir haritayı inceleyelim. Burada hep tarlalar var. Şurada inek var. Bu ne? Koyun merası. Meraymış orası arkadaşlar. Onun dışında bunlar bizim traktörler zaten. Benim bu malları buraya mı satacağım la? Malları nereye satacağım ya? Bas aga bas. Bas. Bunun depoda bayağı büyükmüş lan. Koskoca tarlayı bitirdi hala dolmamış. Bir gideyim gezeyim bakayım. Olay çıkarmak için neden arıyorum ha? Aferin lan, iyi çalışıyorsunuz ha. Düzgün sür, düzgün sür. Biraz gaza bas. Lan bu da canavar mübarek nasıl çekiyor be. Bunun depoda dolmak üzere. Bunun içi nasılmış lan? Ben bir gideyim gezeyim ya sağda solda. Bakayım bir nereye gideceğim. Şu 16 tarla 16. Nereden gidiyormuş? Böyle buradan yukarı çıkacağız. O da boş mu şimdi? Bir gidip bir tarla 16'ya bakalım. Tarla 16, tarla 13. Sinirlerimi bozma benim ha. Bunlar hep hazır. Bana sadece biçmek mi kalıyor burada? Ha, bunları satın almamız gerekiyormuş. Ama benim makinem yok ki. Benim makinem çalışıyor.
Lan şimdi bunların hepsi benim makinemi mi bekliyor? Tankını durdurdu diyor. Ama benim makinemin burada işi var abi. Maalesef ben bir şey yapamam ya. Benim işi var. Makinamın işi var abi. Ben burada buraya girersem kaç saatte çıkarım? Nereye gidiyoruz oğlum? Nereden çıktık? Nereye çıktık? Bu nasıl tarla lan? Allah'ım ya Rabbim. Önümü göremiyorum ki. Dön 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 dur. Sadece satın alma işlemi var burada da. Abla sen de gözünü seveyim, yapmışsın yapmışsın. Bir dünya tarlan var, nasıl makinen yok ya? Hayır yani olgunlaşmasını beklemiyorum diyor. Kaç yılı bekliyordun? 10 yılda mı olgunlaşıyor işte? Belli zamanları var onların. Niye bu kadar büyüttün sen ya? Yani bende de yok ki makine. Ha buraya satıyoruz galiba.